Onların mitolojisi bize nasıl görünüyorsa üç bin sene sonraki insanlara da bugünkü dinler öyle görünmeye başlayacak. Ulan saçma sapan şeylerden yine de insanlığın bu kadar cahil kalacağını ve şu anki dinlerin de çok uzun ömürlü olacağını düşünmüyorum.
Pew'un şu an mevcut raporları üç bin sene sonra kimsenin dinlere inanmayacağı fikrini yanlışlıyor. Pew araştırmalarına göre dünya genelinde dindar oranı iki bin on yılında yaklaşık altı milyar civarındayken iki bin yirmi yılında bu oran yaklaşık yedi milyara yaklaştı. Eğer bu düşünce doğru olsaydı dindar nüfusta azalışın olması gerekirdi. Ki daha da önemli olan şey şu. Din düşündüğünüz kadar kolay tarihe karışacak bir şey değildir arkadaşlar. Çünkü din insanlara aidiyet duygusu, hayata bir anlam ve yaptığımız her şeye bir motivasyon sağlayan en temel kaynak. Bu durumda insan doğası gereği zaten bir inanca muhtaç olduğu için dinlerin tarihi olması o kadar da kolay bir şey değil. Maksimum olacak şey şudur. Eskiden din adına anlatılan mitolojik olayları insanlar olduğu gibi kabul ediyorlardı. Ama ilerleyen zamanlarda insanlar bu hikayeleri sembolik olarak okumaya başladılar. İleride de maksimum buna benzer bir şey olur semavi dinlerle ilgili. Yani yine bu dinlere insanlar inanır ama dinlerde anlatılan pek çok öyküyü sembolik olarak yorumlar ve yine bu dine göre yaşamaya devam ederler. Kısacası birkaç yüz bin yıl sonra dinlerin tarihi olacağı iddiası kuru kuruya bir tahminden ötesi değil. Tarihin de bizzat kendisi bu iddiayı defalarca yalanladı zaten.